Merhaba sevgili teraziler. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay bugün Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Hayatınızdaki sorumluluklar veya ebeveynlerinizle ilgili bazı konular gündemde olabilir. Eğer anne veya babanızın sizden bugün bazı istekleri veya talepleri olursa onları geri çevirmeyin. Gerekirse kendi zamanınızdan biraz fedakarlık yapın. İşlerinize biraz ara verin ve onlarla ilgilenin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 8.32'de Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün duygusal olarak hassasiyetlerimiz, yakınlarımız, ailemiz, evimiz ve güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kuzey Düğüm, Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacak. Kendimizi rahat ve güvenli hissetmemiz daha kolay olabilir. Gün içerisinde iş ve özel girişimlerimiz de bugün rahat ilerleyebilir ve duygusal paylaşımlarımız da artabilir. Evimiz ve ailemizle ilgili işlere zaman ayırabilir, yakınlarımızdan da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.